Nisan ayındaki soğuk hava nedeniyle yaşanan zirai don felaketinden etkilenen çiftçileri Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın ziyaret etti. Yaşanan don nedeniyle ürünlerde %50-70 oranında kayıp yaşandığı belirtiliyor. Bursa Ovası'nda armut, üzüm ve incir gibi önemli tarım ürünlerinde ciddi zararlara yol açan don olayını yerinde inceleyen Başkan Aydın, üreticilere geçmiş olsun dileklerini ileterek destek sözü verdi.
27 ilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de bir kanun teklifi geldi. Bizim buradan talebimiz çiftçinin, vatandaşımızın zararını devletin, ilgili bakanlığın bir afat fonuyla bunu karşılaması, yoksa bir dahaki sene üretimi de etkileyecek.
Zirai donun hem üreticiyi hem de tüketiciyi olumsuz etkileyeceğini vurgulayan Başkan Aydın, üretimdeki azalma nedeniyle fiyatların yükseleceğini vurguladı.
Hem vatandaşımızı, çünkü ürün azalınca fiyat çok yükseliyor. Hem çiftçimizi etkileyecek zor bir dönem. Aslında bir afat var. Çiftçimizin bu üretimi devam ettirebilmesi de devletimizin çiftçimize, köylümüze sahip çıkmasıyla mümkün.
Desteğine bağlı.
Karabalçık, Ahmet Bey ve Yeniceabat mahallelerinde yapılan ziyarette Osmangazi Ziraat Odası Başkanı İsmail Altınkaya riskin hala devam ettiğini ifade etti.
%50, %60, %70 zarar var. Yani bundan sonra da başımıza ne gelecek belli değil. Daha 20 gün Hıdrellez'e kadar bu tehlike devam ediyor. Elinde malı olan para edecek, olmayan seneyi sabırla bekleyecek.